Plus yazılımı çek senet sekmesi. Çek senet alanından bir çek kaydı ya da senet kaydı yapmak istiyorsanız ilgili çek kaydına tıklayıp sağ üst köşeden ilgili carinizi seçtikten sonra hareket bilgileri alanından varsa özel kodu, evrak numarası bu alana yazılmalıdır. İşlem tutarı alanından çekin tutarını yazıp tutar türü borç mu olacak, alacak mı olacak, eğer borç ise kendi çekimiz mi, müşteri çeki mi bu alandan seçim yapabiliriz. Yine işlem türü alanından çek veya senet olarak değiştirebilir. Vadesi veya işlem tarihinde değişiklik olacaksa bu alandan seçim yapıp kaydedebilirsiniz. Aynı şekilde bir senet kaydı da yapacaksanız sağ üst köşeden ilgili senet kaydı yapacağımız cariyi seçtikten sonra hareket bilgileri alanından ilgili alanları doldurarak kaydetme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Çek senet bordrosu alanından toplu bir şekilde çek veya senet bordrosu girecekseniz dilerseniz cari bul diyerek ilgili cariyi seçip bu alandan carinizle ilgili tutar türü, işlem türü, evrak tipi veya işlem tutarını yazıp dilerseniz de sağ üst köşeden toplu giriş diyerek işlem türü, evrak tipi, vade başlangıç tarihi gibi alanları doldurup işlem tutarını bu alandan yazıp adet kaç adet çek ya da senet olacaksa bu alandan belirtip uygula diyerek bu şekilde de toplu bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Kaydettikten sonra önemli olan burada hareketleri işle demeniz gerekmektedir. Hareketleri işle dediğinizde girilen hareketler cari hareketlerine de işlenecektir. Çek senet işlemleri alanından çek senet raporlarını görüntüleyebilirsiniz. Yine buradan filtreleme alanından evrak tiplerini belirtebilir. Müşteri çekimi senetimi bu alandan çek senet raporlarını görüntüleyebilir. Dilerseniz sağ üst köşeden çek senet kartını aç veya ilgili çek senet raporunu yazdırma işlemi yapabilirsiniz. Bu alandan da filtreleme kriterleri uygulayarak görüntüleyebilirsiniz. Bu alandan filtreleme kriterleri uygulayarak evrak tipi kendi çekim mi, kendi senetim mi ya da müşteri çeki veya senedi mi filtrelemeleri yaptıktan sonra ilgili çek veya senet kaydınızı seçerek uygulanacak işlem alanından durumunu değiştirebilirsiniz. Eğer bankadaysa ilgili bankayı seçebilir veya tahsil edildiyse ilgili kasayı seçebilir veya ciro edildiyse ciro edildi diyerek işlemi uygulayarak kaydı gerçekleştirebilirsiniz. Veya ilgili çek veya senet kaydınızı seçtikten sonra sağ üst köşeden çek senet kaydını açabilir veya yazdırma işlemini de yapabilirsiniz.
Teminat çeki. Alınan teminat çeki kaydetmek istiyorsanız öncelikle evrak bilgileri alanından varsa vade tarihini, işlem tarihini, ödendiği ya da cirolandığı tarih varsa onun tarihini belirtebilirsiniz. Asıl alacaklı bilgisini, K P P tutarı alanından yine aynı tutar bilgisini, varsa çek senet numarası, ait olduğu banka gibi evrak bilgilerini bu alanda düzgün bir şekilde doldurabilirsiniz. Teminat çekiniz kimden geldiyse buton yardımıyla ilgili cariyenizi seçebilir. Asıl borçlu alanından ödeyecek kişinin işte adı, soyadı, ünvanı gibi bilgileri doldurabilir. Ciro bilgileri alanından da varsa not bilgisi ya da ciro bilgisi bu alanları doldurup kaydetme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Verilen teminat çekinde de yine aynı şekilde evrak bilgilerini, ciro bilgilerini doldurabilir. Burada verilen bir teminat çeki olduğu için kime gitti bilgilerini yine aynı şekilde bu alandan seçebilirsiniz. Alınan teminat senedi, verilen teminat senedi penceresi de aynı şekildedir. Bu alandan da ilgili evrak bilgisi, asıl borçlu gibi alanları doldurup verilen teminat senedinizi de kaydetme işlemini yapabilirsiniz. Seri senet basımı alanından seri bir senet basımı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Burada plan seç alanından varsa taksit planınız bu alandan seçim yapabilir veya toplu giriş diyerek senet taksitlendirme alanını doldurup toplu bir giriş uygulayabilir. Senet ayarı alanından varsa yapmasını istediğiniz ayar senet ayarı alanından düzenleyebilir. Yazdırma alanından da ön izlemesini yap diyerek görüntüleyebilir veya direkt yazdırabilirsiniz.